Betül merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Yanakların kırmızı kırmızı olmuş. Neden?
Öğretmenim Uludağ'a gittim. Hem güneş vardı hem de soğuk vardı, o yüzden oldu.
Güneş ve
Soğuk vardı.
soğuk vardı. Neler yaptın Uludağ'ında?
Öğretmenim ilk önce biraz kaydım. Sonra öğretmenim teleferik var, ona bindik öğretmenim. Biz sonra tekrar teleferikle inmedik. Öğretmenim yanımda Beyza diye bir kız vardı, yürüyerek indik. Öğretmenim çok yorulmuştuk. Babam beni sırtına aldı, aşağı indirdi.
Kayak yaptınız mı?
Yaptım.
Düştün mü? Neyle, neyle kaydın Betül? E, snowboard mu vardı? Ne vardı?
Öğretmenim babam bize kızak almıştı, onunla kaydım.
Çok beğendin mi oraları?
Beğendim.
En çok neyi sevdin?
Öğretmenim en çok kartopu oynuyorum.
Evet, çok iyi. Piknik yaptınız mı?
Yaptık.
Ne yediniz piknikte?
Öğretmenim tavuk vardı, köfte vardı. Ama öğretmenim sucuk vardı, ekmek arası sucuk falan yedim.
Kaldınız mı orada?
Öğretmenim bir gece kaldı.
Nerede kaldınız?
Öğretmenim babamın arka, asker arkadaşı var orada. O, onlarda kaldım.
Onlarda kaldın. Oteli mi vardı? Otel mi vardı? Otel mi ev mi?
Evet öğretmenim.
Canım benim. Betül bir yaklaşsana, bir yanaklarını bir görelim kırmızı kırmızı. Gel gel. Yanaş yanaş. <laughs> Evet dön şöyle. Canım çok yanmışsın. Güzelim.